Merhabalar. Benim şöyle bir telefon kabım var. Benim telefonumun modeli Tecno. Tecno model, e, şey bulmakta, kap bulmakta da birazcık sıkıntı yaşıyorum. Temu'dan birkaç tane kap baktım ama neyse bakacağız. Belki alırım. Bu kabın da üstünde böyle görünüyor mu? Bayağı çizikler var. O yüzden ben de bunu biraz dönüştürmek istedim. Elimde Harry Potter'lı, e, dövmeler var. Harry Potter'lı stickerlarım da vardı ama onları bulamıyorum. Bir de şöyle bir sticker var. üç boyutlu. Sanırım Harry Potter yapacağım. Yani öyle düşünüyorum. Harry Potter'a çevirmem lazım. Ama bu sticker değil, dövme. Deneyeceğim. Acaba buraya dövme yapsam bu dövme istediğim şey olur mu? Bakacağım. Bu şekilde bir sıralama yaptım. Birkaç tane kestim ama şöyle hepsinin sığabileceği bir alan yok. Şunu mesela kullanmayı istedim. Ee, bunu kullanmayı istedim. Hani şuraya mı acaba gibi. Ama çok da böyle bir yer yok. Böyle. Yani bu üçünü kullanmayı bir kere çok istiyorum. O yüzden bu üçünü kullanacağım ve bu şekilde bir sıralama yaptım. Umarım dövme olması ve bir üst üste olması, bir katman olması bir sıkıntı yaratmaz. Sıralamayı biraz değiştirdim. Değiştirmek zorunda kaldım. Çünkü önce bunu yapıştırdım. Bunu yapıştırınca bunun arkasına çocukları yapıştıramadım. O yüzden sıralamayı değiştirdim. Yanlışlıkla yani değiştirmiş oldum. Şimdi ıslattım. Önce zemini ıslattım. Sonra bunu yapıştırdım. Bunu da ıslattım. Şimdi açıyorum. Umarım olmuştur. Olmamış gibi hissediyorum. Olmadı galiba ya. Bu ne? Bu ne ya? Acaba biraz kurumasını mı bekleseydim? Kolumuza böyle yapmıyor muyduk? Bu ne? İğrenç bir şey oldu. <laughs> Artık, artık yeni bir kap almam gerekiyor. Ya hayalim buydu. Böyle görünecek kabım. Of ya.